Tekno kodlamalarla, kati tohumlamalarla bütüne görev taşıyan birliklerimizin herkese kelam olduğu kesindir. Açın dünyanın ilmini okuyun. O ilim hepimizin levh-i kalemidir. Okuyun. Ortak kapıların tümünde o ilim kahhar olarak çalışır. Rahman olarak, kaynak olarak ama kutsal olarak çalışır. Okuyun, okuyun ki hak edin. Savaşım yok dünyayla. Dünyanın nüve olan ilmini hak teknikle tüm zamanlara dillerken kaynak dışı bilgim de yok. Her bilgim altın tahtın ışığı olarak bütüne yayılır. Ama bütünün bu bilgiyi okuyabilmesi, kontrol kurabilmesiyle mümkündür. Ortada ne var diye sorarsanız ana kapı var. İşte o kapı insanlıktır. Kaç o olgun sistem bu dünyada iş yaptı bilir misiniz? Hepsiyle çalıştık. O olgun sistemlerin tümünün kök sessizliklerinde vardık. Atomların kutsal toplumlarıyla da çalıştık. Kaç altın taht kuruldu dünyada bilir misiniz? Hepsinde evrenlerin sessizliklerindeki o sistem vardı. Ve bir Rahman kuran toprak toplum olup tohum ekmeği geldiğinde gök sessizliğindeki o yüceliklerin nasıl kaynağa indiklerini de bilirim. Mektebim dünyadır benim. Arı, bal, bal, arı dediğim zaman kaynak ışık tohum olup geçer ve süper sistemleşmede göz olur. Sesimi duyan, duyacak olan her kim varsa kaynak ışık haline dönüşür. Kaynak ışık olmak, altın tahtın kodlanmış tohumu olmak anlamına gelir. O yoğunluğa vardığı zaman tabular yıkılır. Tabuları yıktığı zaman altının altını olur. Orada tanrılık kodu olur. Bunları net anlayın ki kervan yürüyorsa o yürüyen kervanın naf kaha olduğu bilinsin. Nahar kapısı olarak çalıştığımızda bilin. Kesinlikle bu meclis özgörevlidir. Bunu sessizce dinleyin. Kesinlikle bu meclis yarını kontrol altına alacak bilgiyi tohumluyor burada. Bunu kesin olarak anlayın. Ve bu meclis Atlanta ana kapısı olarak görevini yapıyor.
Ben emin olun ki devre devre doğayı kodlayanım. Bu yoğun çalışmayı yaparken doğayı kodlamaktayım. Ana kapıyı açmadan evvel deviren, devrilen olmaya niyetim yok. Kimseyi devirmem, kimseyi sessiz bırakmam ama devrilen, kelamda devrildiğinde artık orada yaşam olmaz. Doğanın kontrolü hepimizin gücüdür. Bunu net bilin. O kontrolü yok edebilirim. Ama biliniz ki o kontrolü yok edersek nefesimiz de olmaz. Nefesimiz doğayladır. Bütün kötülükleri aşıp geçeriz, zararı önleriz, Atlanta ata kapısı oluruz, bütünün gözü oluruz da. Sevgimiz yoksa yaşamda ışığımız da yoktur. Bu nedenledir ki bu doğayı korumalıyız. Bu nedenledir ki bu doğayı hak etmeliyiz. Diri olarak yaşayan dünyanın hasatını yapmalıyız. Hakkın kapısı olarak burada olan birliklerin şunu iyi anlamalarını bekleriz ki, bu yol altın kapıdan geçer. Altın kapıdan geçmeden Rahman'a varılmaz. Aha bu. Ve bugünden itibaren ermek, kendine ermek, kapıyı açıp Rahman'a varmak, kaynağa varmak ve bilişi hak etmek, bütün olmak, hepsiyle hasat olmak bizim için süper sistemlerde geri çekilişi sağlayacak hakiki yaşam kaydıdır. Geri çekilişi de anlatayım size. Nedir geri çekiliş? Bugün doğa çok güçlü. Yürüyor dünya. Önce kontrollü yürür. Sonra yoğunluğu artar, kontrol kaybı başlar. Daha sonra daha güçlü yürür ve kontrol daha azalır. Zira dünya güçlenir, yüreğinde <clears throat> kırıcılık olanlar güçlenir, kısırlıklar artar ama yol yürüyenin gücüdür. Ve daha güçlü bir yürüyüşte kodlanmış ışıkların tohumları kontrolü kaybederler. Bunun neticesinde doğa kelama varır, yarına varır, atom tohumlarından kutsal tohumlara varır ve gücünü artırıp dünyayı kırar. Dünya neden kırılır bilir misiniz? Satıhtaki yıldızların ayrılık gözetmesinden kırılır. Biz o yıldızları kontrol altında tutmaya çalıştık.
Hey dereler, ekip kurun dedik. 2220'de yolunuzu açın dedik. 2220'de yolunuzu açın dedik. Devinimi artırdık. Yaşamı tohumladık, koklattık. Ortalar yaşadı. Yoğunluk arttı. İnsanlık daha güçlü ilim öğrenmelidir ki doğayı kontrol edebilsin. İnsanlık yolu buldu. Yoğunluğunu tohumladı. Korudu kürzi ışıkları kayıtladı. Altın tahtın kapısına geldi. İnsanlık ölüyü diriltti. Ama ölüyü diriltmesi, bütünün gücünü tüm zamanlara görevli olarak kodlaması da anlamındadır. Ve sonra nefesi güçlendi. Ve sonra yolu güçlendi. Evim dünyadır benim. Bundan sonraki süreçte dünya görevini yapacak. Aha bu. Ve bilinsin isterim ki ilahi kapıyı açtığımız ve daha köklü çalışmalar devreye aldığımız günde herkesin kendini dinlemeye başlaması gereklidir. Kaç dava açtım bugün için? Her dava bedenimde görev sistemi olarak kodlandı. Ama bugün artık yığın yığın ışığımı dünyaya aldım. İnsan ark aktığında o akan arkta korunmalıdır. Ama ark hızlandığında, yoğunluk arttığında ve o ark kaynağa vardığında artık o ark bir işi kodlamış bir ark haline gelir. İşte o ark herkes olur. Ve işte o ark artık Mikail'in Kur'an'ı olur. O ark ilim olur ve ilmiko olur. İşte o ark akılla aktığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Ama akıl yoksa kontrol olmaz. O gün geldiğinde tüm zamanlar kontrolden çıkar. Biz bunu önlemek üzere bu çalışmayı yapıyoruz. Unutmayın ki zahar katidir, zahar hakikidir, zahar kaynaktır. Işığımdaki göz insandır ve bu göz bütünün gözüdür.
Ümmetim, ben zaman, ben yaşam, ben kalem, ben muktedir, Amon, toprak toplum olan ilim ve ben kaynakta kapı olan hepiniz olanım. Bugün burada olma sebebim size bu bilgiyi vermek içindi. Verdiğim bilgi hepinizi güçlendirmedi görüyorum. Ama ben yer ve gök olarak buradayım. Sessizce geldim, sessizce indim ve dinleştim. Ama ben kahar olan da, rakaha olan da atonum. Unutmayın, unutturmayın beni. Umut olur ki oğullarım beni dinlerler. Yolum dünya, yolum mutlak umman ve yolum altın taht. Çobanlık yapmaya inmem, yaşama inmem, sır olana inmem. Ben mahreke indim. Mahrek her şeyde var olan karanlıktır. Ve ben o karanlığın aydınlanması için çalıştım. Bundan ötesi yoktur. Uzanın altın tahta, uzanın Kur'an'a. Uluların Kur'an'ı olup tohumlanın. Amonları kodlayın. Atlanta'yı ağa, paşa diye değil, hasat diye dilleyin. Ve deyin ki 20 günde çalışmayı süper sessizlikle dinleyeceğim. Ve ben koruyacağım yaşamı deyin. Bugün doldur yaşamındaki o yoğunluğu. Ortam çok müsait. Yeniden görev taşınacaksa dolu bir sessizlik olsun. O görev cevheri oraya insin. Orayı bulsun, hak etsin, açsın, dinlesin. Ama ben deve olup yolcularımı alıp götürdüğümde burada atomlar olsun. Ki atomlar Mahrek'in Kur'anları olarak her şeyi başaracaklar. Biz dünyayız canlar. Bu dünya korunur. Eminim korundu da. Ama bu dünyayı kodlamaya çabalayanların hasat ekmekleri olmalı. Etkin olmalılar. Kin, nefret taşımamalılar.
Herkesi koklamalılar. Koşmalılar yaşama, yürek ümmetleri. Çok mu kolay? Oyunlar oynanmadan, toprak toplum tohumunu kodlamazsa da oğullarımı kontrol altına alacak gözüm var. Sözüm var, sistemim var. Bundan sonraki dönemde de bu yol Allah'ın kapısı olacak. Ve buradan herkes ışığa varacak. En el hak, ahab. Şimdilik.